Merhabalar değerli izleyenler, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün kanalımda bayatlamış bir parça kuru ekmek ve birkaç domatesle kahvaltıya hazırlamış olduğum bir tarifi sizlerle paylaşacağım. Tarifin yapımına ekmeği doğrayarak başlıyorum. Hazırlamış olduğum tarifi kendim ve çocuklarım için kahvaltıya hazırladım. Sizler de hazırlayıp sevdiklerinize bu güzel lezzeti ikram edebilirsiniz. Hem evdeki kuru ekmeği değerlendirmiş hem de kahvaltıya ya da günün her saati yiyebileceğiniz bir lezzet hazırlamış olursunuz. 5 tane biber kullanacağım. Biberleri doğruyorum. Malzeme miktarını çoğaltarak daha fazla miktarda tarifi hazırlayabilirsiniz. Ben 3 kişiye yetebilecek kadar hazırladım. 4 diş sarımsak kullandım. Sarımsaklar biraz küçük boy. Yine sarımsak miktarını kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. İstemiyorsanız da eklemeyebilirsiniz sarımsak. Küçük boy bir tane kuru soğan kullandım. Kuru soğanı doğruyorum. 3 tane büyüklü küçüklü domates kullandım. Dış yüzünü soymuştum. Domatesleri doğruyorum. Sonrasında pişirme aşamasına geçeceğim bu güzel lezzete. Yaklaşık yarım kahve fincanı zeytinyağını tavaya ekledim. Üzerine doğradığım soğan, doğramış olduğum sarımsak, yeşil biberi ekliyorum. Malzemeleri biraz karıştırdım. Sonrasında domatesi ilave ettim. O aşamayı çekmemiş. İçerisine baharat olarak 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı tuz ilave ettim. Baharat eklediğim bölümü de kusura bakmayın kamera çekmemiş. Sizlere miktar olarak burada sesli anlatımda söylüyorum. Yazılı olarak da listeli bir şekilde açıklama kısmına ekleyeceğim. İstediğim kıvama hemen hemen ulaştı. Biraz ezeceğim. Ezdikten sonra içerisine doğramış olduğum ekmeği ilave ediyorum. Hem ekmeği değerlendirdim hem de çocukların yiyebileceği lezzetli bir tarif hazırladım. Biz çok severek tükettik. Umuyorum ki hazırladığınızda sizler de çok beğeneceksiniz. Ekmekle malzemeleri karıştırıyorum. Üzerine bir su bardağı rendelenmiş kaşar ilave ettim. Dilerseniz daha fazla miktarda ekleyebilirsiniz.
Kapağı kapattım tavanın. İçerisindeki kaşarın erimesini bekledim. Tamamen eridi. Bu aşamada biraz karıştıracağım. Sonrasında ocağın altını kapatacağım ve servise alacağım bu güzel lezzeti. Sıra geldi tadım aşamasına. Herkesin pratik bir şekilde hazırlayacağı bir lezzeti daha sizlere dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Umarım sıkılmadan izlemiş, tarifi de beğenmişsinizdir. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O değerli yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok önemli. Tarifin malzemelerini ne ölçüde kullandığımı açıklama kısmında belirteceğim. Açıklama kısmından tarifin malzemelerine ulaşabilirsiniz. Başka lezzetlerde görüşmek üzere. Herkese sevgiler sunuyorum.